Neden böyle bir yol ayrımına gidildiğini sordum Brad Friedel'a. Ee, sen de yanımdaydın. Brad Friedel'ın haberi yoktu henüz ayrılıktan.
E, tamam işte bunların hepsi çok yanlış. Samet Aybaba'nın da e, bu ayrılıktan haberi yok. İletişim direktörünün haberi yok. İletişimden sorumlu yöneticinin haberi yok. Brad Friedel'ın haberi yok. İkinci başkanın haberi yok. Bunlar tabii çok da kulüplerde çok fazla gördüğümüz şeyler değil. Hatta ilk kez belki de hayatımızda biz de yaşıyoruz bunları, ilk kez görüyoruz. Bunlar doğru yöntemler değil tabii ki ama demin konuya dönersek iki taraf arasında bir bölünme aslında o futbol konusunda başladı. Yani transferin transferi yapacak ekibin değişmesiyle beraber Beşiktaş'ta problemler başladı. O problemler derinleşti. Lig başladığında aslında o problemlerin çok daha sert olduğunu biliyoruz. Samet Aybaba'nın rahatsızlıklarını biliyoruz. Brad Friedel'ın yaptığı hamlelerle ilgili çok fazla rahatsızlığı olduğunu biliyoruz. Cumartesi günü büyük bir ihtimalle Samet Aybaba'nın bir basın toplantısı düzenleme ihtimali de konuşuluyor. Kendisi böyle bir niyeti var kendisinde, onu da ifade edelim. Ee, birçok konuda futbolda yapılan transferlerle ilgili Samet Aybaba'nın olumsuz rapor verdiğini, e, transferlerin bir kısmını desteklemediğini, Sayın Hüseyin Yücel ikinci başkanın da birçok transfere karşı olduğunu biliyoruz. İsim isim vermeyeyim. Oyuncular şimdi çok önemli bir maça çıkılacak Beşiktaş. Yani Samet Aybaba şu oyuncuyu istemiyordu, Hüseyin Yücel bu oyuncuya karşıydı falan demek istemiyorum. Bu isimleri verir. Neden istemiyorum? Çünkü bu maç neredeyse bir milli maç gibi. Özel bir durum var bu maçın. Yani bir İsrail takımıyla oynanıyor ve Beşiktaş haksız yere bir Türk takımı haksız yere buraya gönderilmiş vaziyette. O yüzden de e, bu kadar önemli bir maç, bu kadar kritik bir maç öncesinde futbolcu ismi vererek şu istendi bu istenmedi demek, demek Beşiktaş'ı biraz daha fazla kaos sokar böyle bir maç öncesinde. Ama maçtan sonra bunları da konuşuruz tabii ki. E, ama netice itibariyle buraya şu anda havalimanında olan ve buraya gelmekte olan bir takım var. Beşiktaş. Bu kadar kritik maç öncesinde bunları yaşıyor olması kulübün Beşiktaş'a çok fayda sağlayan bir durum değil. Ama bu fikir ayrılığı aslında neredeyse Ağustos'tan beri Beşiktaş'ta var.
Birçok yönetim kurulu üyesinin de bu konudan rahatsızlığı zaten Maccabi Tel Aviv karşılaşmasında. Belki de hı hı. bu sezonun Beşiktaş adına en önemli karşılaşmalarından biri. Çünkü zirveyle arasındaki puan farkı on üç oldu. Hı hı. Süper Lig'de biraz daha geri, geri planda kalan bir Beşiktaş var. Fakat Avrupa'da bu akşam kazanılması halinde muhtemelen, kuvvetle muhtemel Mart ayını görecek bir Beşiktaş var. Ve bu nedenle yönetim kurulu üyeleri bu karşılaşmayı bu sezonun en önemli maçı olarak görüyor. Ve bu maçtan önce iki, e, iki, iki gün önce böyle bir açıklama yapılmasından rahatsız yönetim kurulu üyeleri.
E, normal. Ya bence yönetim kurulu üyeleri değil, bütün camia bundan rahatsız olmuştur. İşin bir başka boyutu, Beşiktaş bu kadar önemli maça geliyor. Beşiktaş bu kadar kritik maça geliyor. Başkan yok. Buraya gelmiyor. İkinci başkan yok. As başkanlar yok. Bir tek tek başına Mete Vardar var. Kafile başkanı. <clears throat> Mete Vardar çok önemli, çok tecrübeli bir yönetici. İşi, o işi ayrı bir noktaya koyuyorum ama bu kadar önemli bir maça Beşiktaş yönetiminin normal şartlarda tam kadro gelmesi lazım. Herkesin burada olması lazım. Oysa Beşiktaş tam kadro gelmek yerine tam tersi kaotik bir karara imza attı. Mesela bu çok sorgulanabilir bu durum. Yani neden Cuma günü açıklanmadı bu?
Cuma günü Beşiktaş maçtan sonra bu kararı açıklayabilir. Neden maçtan bir gün iki gün önce bu karar açıklandı? Bunların hepsi Beşiktaş yönetiminin bana göre yaptığı yanlış hamleler. Ee, umarım maçı etkilemez, umarım sahayı etkilemez ama takımın da vücut dilinde, hocanın da vücut dilinde problemler olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Ee, umarım bundan etkilenmezler.
Şimdi onu da sormak istiyorum. Takım etkilenmez mi diye bu soruyu yöneltmek istiyorum. Çünkü Samet Aybaba, futbol takımları koordinatörü Samet Aybaba tesiste, özellikle Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde özellikle genç oyuncular üzerinde çok sevilen bir isimdi. E, futbol takımıyla alakalı iki isimle yollar ayrıldı. E, haliyle futbol takımı da e, bunu düşünüyordur. Kafasında soru işaretleri vardır futbol takımının. Sen neler söylemek istersin?
Ya umarım etkilenmez. Önce onu söyleyeyim. Çünkü e, ne olursa olsun işte yani bir kısmı belki Brad Friedel'la arası iyi yabancıların. İşte mesela yerliler belki Samet Aybaba veya belli başlı yabancılar Samet Aybal'ı seviyor. İşte Semih'i, Gedson'u vesairesi. O yüzden de bu iki ismin böyle gitmesi, maddi birkaç tane problem de konuşuluyor bir süredir. Onlar da konuşuluyor. Ya bu ortamda Beşiktaş'ı böyle bir maçı sokmak iyi bir fikir değil. Ee, umarım etkilenmez, bir kez daha söyleyeyim ama netice itibariyle etkilenme ihtimalleri var mıdır? Elbette vardır. Çünkü futbolcuların da kendi aralarında ne olduğunu, e, ne yaşandığını kendi aralarında konuştuğunu ve şaşkınlık içerisinde olduklarını biliyoruz. Yöneticilere mesaj attıklarını biliyoruz. E, kaptanların yönetimden bilgi almaya çalıştığını biliyoruz. Neler yaşandığını herkes anlamaya çalışıyor. Bu tabii konsantrasyonu elbette düşürür. Ha rakip zayıf bir takım neyse ki. Zayıf takım diye de yüzde yüz kazandın diye bir şey yok. Biliyorsun futbolda öyle bir şey yok ama en azından grubun, o ligin en güçsüz takımlarından biriyle oynaması elbette avantaj. Daha güçlü bir takıma karşı Beşiktaş daha büyük bir konsantrasyon problemi yaşayabilirdi. En azından şu anda e, belki biraz daha bu etkilenme skoru veya oyunu daha az etkileyebilir. Ama ne olursa olsun bir konsantrasyon problemi Beşiktaş'ın yaşama ihtimali ne yazık ki var tabii ki.
Şimdi yönetim bazında flash gelişmeler yaşanıyor Beşiktaş'ta. Maça da böylelikle çok kısa değinmiş olalım. Ee, şunu da ifade etmekte fayda var. Bu karşılaşmanın ardından teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un da geleceğiyle alakalı bazı kararlar alınabilir. Ee, bu karşılaşma onun adına da oldukça önemli.
Ee, ben buradan alınacak, ya ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Ya bu Avrupa Ligi'nde bu, bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ya Beşiktaş bu kadar da e, bu, ya bu zayıf takıma karşı Beşiktaş'ın yüzde yüz kazanması lazım. Beraberlik bile bence çok kötü skor. Ama mesela Hatay maçı çok kritik maç. Hatay deplasmanı kritik bir deplasman ve Hatay maçında olası bir puan kaybında ben Van Bronckhorst'a yollarının ayrılacağını düşünüyorum. Bu saatten sonra çok fazla devam edeceğini düşünmüyorum. on üç puanlık bir fark. Bir de Fenerbahçe maçı öncesi o on üç puan çıkarsa on beşe on altıya zaten çok da tartışılacak bir şey kalmaz. Van Bronckhorst'un da o havasını sen de çok yakından tanıyorsun. Artık eskisi kadar mutlu ve özgüvenli olmadığını da görüyoruz.
Teşekkür ediyoruz değerli yorumların için. Bundan sonraki bağlantılarda da yine beraber olacağız. Ee, ki daha sonraki bağlantılarda daha sık yarın oynanacak Tel Aviv karşılaşmasıyla alakalı gelişmeleri aktarabiliriz. Ee, bugün saatler Türkiye saatiyle on dokuzu gösterdiğinde Beşiktaş kafilesi Macaristan'a iniş yapacak Debrecen'e. T R T Spor ekibi olarak kameraman arkadaşım Ziya Özdemir'le beraber havalimanında takımı karşılayacağız. Ardından e, basın toplantısı ve flash röportajlar var. Ekstra gelişmeler de yaşanabilir çünkü halihazırda şu an Tüpraş Stadyumunda bir yönetim kurulu toplantısı var. Dediğimiz gibi gün boyu T R T Spor ekibinden Fırat Güneyer'le, Ziya Özdemir'le beraber tüm detayları aktaracağız diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.
Mustafa Korkusuz, çok teşekkür ediyoruz sana ve Fırat Güneyer'e. Kameraman arkadaşımızla ilgili de kolaylıklar diliyoruz. Umarız maçla ilgili bağlantılar olur bundan sonrası. Şimdi hocam, genel olarak dünden bugüne yansıyan gelişmeleri paylaştılar kronolojik sırayla. Gece saatlerinde bir yol ayrımı ve Samet Hoca'nın bundan haberinin olmadığı, Friedel'ın da bundan haberinin olmadığı, kendilerine böyle bir şeyin söylenmediğiyle ilgili. Şimdi Samet Friedel'ı bilemem. Bu sene tanıdığımız, bildiğimiz bir isim ama Samet Aybaba biraz önce girişte siz ifade ettiniz. İşte Beşiktaş'ın o feda sezonu olsun, yani teknik direktör, oyuncu olarak bel kemiklerinden biridir. Beşiktaş deyince aklımıza gelen ilk isimlerden biridir Samet Aybaba.
Tabii.
Sizce ne olursa olsun, ne kadar büyük fikir ayrılığı yaşanırsa yaşansın, bir çağırıp karşısına konuşulup seninle yol ayrımına gideceğiz denilmeyi hak etmiyor muydu? Yani bizimle birlikte sosyal medya üzerinden mi öğrenmeliydi böyle bir ayrılığı?
Ya oradaki zaten hani e, Fırat Güneyer zaten olaya hakim. Onun söylediklerinin ışığında da e, zaten tahmin ettiğimiz gibi e, ciddi bir kopukluk, onun e, süre gelen bir olay olduğunu, yeni bir olay olmadığını.
Evet.
E, tabii şimdi kader birliği yaptığınız insanlara bunu yapamazsınız. Yani e, işin özünde bu var.
Hı hı.
Olabilir, ayrılıklar var. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama e, nasıl...
Mutlaka. Ayrılık da sevdaya dahil hocam.
Tabii nasıl daha önce bir araya gelip işte bir mücadele içerisine giriyorsanız ayrılırken de yine o duruşu göstermek gerekiyor. Burada işte sosyal medyadan ya da WhatsApp üzerinden hak edecek insanlar değil. Orada söylediği çarpıcı bir şey daha var. Yani Friedel'in hala kulüpte olduğu olayı bilmediği.
Evet.
Bu da bir şeylerin doğru olmadığını gösteriyor. Yani işte hocanın biraz açıklamaları var, Samet Hoca'nın. İşte üç dört aydır bir kopukluk olduğunu, görüşmediğini, hatta bir mektup yazdığını. Şimdi e, Samet Hoca'nın rahatsız olduğunu mektup yazarak ifade etmesini artık gerisini düşünelim biz. Hı hı. Yani bir araya insanlar gelemeyip de eğer bir şeyleri konuşamıyorsa ya da e, bu göreve, çünkü aslında göreve gelirken, bakın seçimde göreve gelirken e, sizin e, sağ ya da solunuzda olan bir insandan bahsediyoruz.
İşi profesyonellere bırakacağım dedi Hasan Arat gelirken.
Yani e, ama geldiğimiz
Ve önemli kozlarından, seçimdeki önemli kozlarından biriydi.
Evet. Evet.
Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar hamlesi.
E tabii şimdi şu anda gelinen noktaya baktığımızda eğer sosyal medyadan ya da WhatsApp üzerinden de e, e, ya bu neyi gösteriyor biliyor musun? Ben şeyi söylüyorum, yani güven ortamını ortadan kaldırır.
Güven diye bir şey kalmaz. En yakınındaki insanlara olabilir, gene söylüyorum. Ama siz onu kendi aranızda çözersiniz. Hatta beraber çıkar bunu açıklarsınız.
Hı hı.
Ee, ki olması gereken ya da e, şu anda ciddi problemler var. E, bunların üzerine. Orada bir çarpıcı bir şey daha. Doğru. E, neden dün gece maçını oynarsın? Çok önemli bir maç oynuyorsun. Yani çok önemli bir maç oynuyorsun. E, ya da geçtiğimiz maçtan hemen sonra yaparsın bu açıklamayı eğer varsa bir şey. E, şu anda olması bence o da bir manidar, o da bir yanlış. Yani zamanlama olarak artık e, ya bu duruma gelen, çünkü başkanın söylemlerinde hep ileriye gideceğiz. Daha açık olacağız. İnsanlarla iletişim halinde olacağız. E, sorun problem değil, sorunları çözen bir grup derken şimdi sorun yumak halinde gelmeye başladı ki her e, döndükçe de bence e, büyüyor. Burada olmazsa olmaz zaten nedir? Nedir? Beşiktaş'ın futbol takımının başarılı olması, iyi oyunu. E, bunun arkası bence biraz daha e, ağır tahribatlarla gelir.